Tutulan soluğumuza ızdırap sıkıştı. Bir melisa çiçeğinin ölümünün gölgesi düştü boşluğa. Ne ile dolar yaranın yeri yoksa? Mağara içinde yaşar insan, herkesten uzak. Kapılar kıyamete mühürlü. Keser ince ince çocuk sesi.
Hiçbir ameliyat
Hiçbir ameliyat almaz unutmak fiilini. Kurur toprak fidanı ektiğin. Ne de çabuk geçmeli zaman olmadığı kadar. Kokmaz çiçekler koptuktan sonra saksıda. Elinde sıcaklığı, elinde yumuşak bir tat. Her adım yola döşenen mayın, attıkça içte patlayan. Göğse ilişen kalp krizi zeplini gidişin. Geri sayım nüfusun içinde bir yerlerde. Eksik sözcüğü çok da yer kaplamasa da sözcüklerde ağırdır, en ağırıdır.
ağırdır, en ağırıdır,
Çok da yer kaplamasa da sözcüklerde ağırdır, en ağırıdır.
en ağırıdır.